Alo Can Bey, günaydın.
Günaydın Leyla. Sanem'i merak ettim de dinleniyordur diye rahatsız etmeyeyim seni arayayım dedim.
Ha, Can Bey, Sanem aşağıdadır. Muhtemelen kahvaltı ediyordur şimdi aşağıda. Bir bakayım ister misiniz?
Öyle mi? Tamam, yok yok gerek yok. Sağ ol Leyla, görüşürüz.
Can Bey, ben dün gece Emre Bey'i gördüm ofiste. Pek iyi görünmüyordu. Acaba eve geldi mi sağ salim?
Evet ya, gelmemiş eve. Ofiste miydi?
Ay evet, ofiste kaldı demek ki.
Tamam, bakarım ben, sağ ol. Hop.
Ama sabah 7:30 saat. Sen 4'te mi kalkıyorsun rahatsız?
Uyuyamadım. Sen neden bu saatte buradasın? Oğlum yoksa sen akşamları sevgilin var diye beni yiyip işe mi geliyorsun? Hı?
Sevgilim yok artık.
Oo, ondan demek buralarda sabahladık. Arasaydın dertleşirdik, gelirdim. İyi misin?
İyiyim. Her yerim ağrıyor.
Barut gibi de kokuyorsun. Git bir duş al, birazdan basın toplantısı var.
Eşyalarım orada mı? Telefon. Ha.
Tutunarak çık, düşeceksin.
Geleceğim bak. Yarım saate geliyorum. Üzerimi değiştirip tamam mı?
Sanem! Ya Sanem neredesin? Seni arıyorum.
Can Bey nerede, geldi mi?
Geldi, herkes geldi. Aşağıda seni bekliyoruz.
Herkes mi?
Evet hadi hadi yürü yürü hadi.
Güliz.
Bir hacker'ın bilgisayarıma girip tasarımlarımı çaldığını ve eski tarihliymiş gibi internete yüklediğini öğrendik. Hacker bulundu ve suçunu itiraf etti. Hukuki süreçle avukatlarımız ilgileniyor. Bu süreçte kampanyanın yüzü olan Sanem Hanım da benimle birlikte mağdur oldu. Benim için çok zor bir dönem oldu ve bu dönemde beni yalnız bırakmayan tüm ekibime, dostlarıma, özellikle de ortağım, kardeşim, yoldaşım Emre'ye çok teşekkür etmek istiyorum. Son olarak hepinizin huzurunda gizli kahramanım Sanem'e bana verdiği destek için teşekkür etmek istiyorum. Kendisi hacker'ın bulunmasını ve benim aklanmamı sağlayan kişidir aynı zamanda. Sanem çok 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 teşekkür ederim. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkürler. Çok sağ olun. Sanem, benimle gelir misiniz?
Arkadaşlar bir de bu hackerlık falan hiç hoş değil. Yani teknolojiyi olumluya kullanmak lazım. Lütfen onlara dikkat edelim. Olur mu?
Çocukcuğum tamam. Tamam.
Ha, birkaç bir şey diyecektim de.
Arkadaşlar teşekkürler.
Gel gel. Usta.
Yok. Oturmayayım Can Bey.
Hiç teşekkür edemedim sana.
Can Bey, Ayhan'la CC gitti zaten hacker'ın peşinden. Ben gitmedim ki.
Gitmelerini kim söyledi? Sen. Neyse zaten ben şu an hacker'dan bahsetmiyorum, işten de.
Neden bahsediyorsunuz?
Senden bahsediyorum. Sanem, hayatım boyunca uğraştığım, beni ben yaptığına inandığım tek bir şey vardı. O da fotoğrafçılığım. Onun dışında beni bağlayan her şeyden kaçtım, her şeyden uzak durdum. Sadece fotoğraf makinem ve ben. Yalnızlığı seçtim hep. Fotoğrafçılık lisansım elimden alındığında ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kaçmak istedim, uzaklaşmak, bir daha dönmemek, belki bir adaya yerleşmek. Ama olmadı. Dünyam yıkılmadı. Çünkü sen vardın. Yıllar sonra güvenebileceğim yeni bir insan.
Can Bey ben...
Sanem, geçen gün evime gelip bir şey itiraf etmek istedim. Söyleyemedim, yarıda kaldı. Ne söyleyecektin söyler misin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Can Bey siz herhalde yanlış anladınız. Ben işle ilgili bir şeyler söyleyecektim ama şu an hatırlamıyorum.
Sanem, yapma, çocuk yok karşında.
Can Bey, gerçekten söyleyecek bir şey yok diyorum. Bunda anlaşılmayacak ne var? Ben bu şirkette bir dakika daha duramayacağım, istifa edeceğim.
Sanem bir dur, ne oluyor?
Ben duramam. Ben Can Bey'in yüzüne bakamıyorum söylediğim yalanlardan sonra. Her şeyi anlatacağım ona.
Sakin olur musun? Şu an kendi vicdanını değil, yaptıklarının sonuçlarını düşünmen lazım. Senin de benim de sakinleşip bir plan yapmamız lazım.
Sizle ben plan yapacağız. Şaka mı bu ya?
Sanem bir dinle. Şimdi gitme. Çok dikkat çeker. Yani izin ver 2-3 gün düşüneyim. O zaman istifa edersen ne dersin? Emin ol ben de çok pişmanım, üzgünüm. Söz veriyorum her şeyi düzelteceğim.
Bakın Emre Bey ben yapamam. Ben ya istifa edeceğim ya da Can Bey'e her şeyi anlatacağım.
İstifa etmek istemeni anlıyorum. Seni zorla tutamam burada. Ya bir iki gün daha idare et. Sonra nereye gitmek istersen git. O kadar pişmanım ki.
Bu ne?
Bu yeni bir hayata başlaman için. Galapagos'a git. Hayallerinin peşinden git. En azından bunu yapayım senin için.
500 bin lira. Sus payı mı?
Saçmalama Sanem. Yaptıklarımın bedeli yani...
Bana yaşattığınız hiçbir şeyin bir karşılığı, bir payı olamaz.
Sanem tamam, tamam özür dilerim. Ya birkaç gün daha kal. Benim için değil, Can için. Söz veriyorum her şeyi düzelteceğim. Otur. Ne oldu, niye çağırdın beni? Seni dinliyorum, söyle.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Bir şey almayayım kardeşim, sağ ol.
Bana alacağını düşündüğüm yüzüğü Sanem'in elinde gördüm. Sonra sizi el ele gördüm. Aranızda bir şey var sandım. Delirdim. Senden ve abinden intikam almak istedim. Çok üzgünüm Emre.
Aylin ve intikam, intikam ve Aylin. O kadar güzelsin ki İnsan inanamıyor bu kadar kötülük barındırdığına içinde. Biz nasıl bu hale geldik? Ben nasıl böyle iğrenç bir adam oldum?
Emre, düzeltemeyeceğimiz hiçbir şey yok. İnan.
Babam seni haksız yere işten attı. Evlenecektik, olmadı. Benim babamı şirketi kaybetme korkumdan bunları kabul ediyorum. Sana sahip çıkamadım. Senin elinden tutup Aylin'le gidiyorum diyemedim. Kabul ediyorum. Ya birkaç küçük iş paslayayım dedim sana. Moralin düzelsin dedim. Mahcup olmayayım derken bir iş daha, bir iş daha. Senin hırsın yüzünden şirketini, ailesini, abisini, işleri baltalayan iğrenç bir adama dönüştüm. Her şeyi mahvettin Aylin. Beni de, abimi de, bizi de.
Emre, hepsi geçecek. Yine birlikte olacağız. Biz ayrılamayız. Birbirimiz olmadan yapamayız.
İnan yüzünü görmek istemiyorum şu an. Seni görmek istemiyorum.
Emre, lütfen. Her şey geçecek. Kimse bilmeyecek. Abin bilmeyecek. Konu kapandı.
Sanem biliyor, Sanem. Fotoğrafları ben getir dedim. İstifa edeceğim, Can Bey'e her şeyi anlatacağım deyip duruyor. 2-3 gün kalmasına zor ikna ettim. Ben onun konuşmasını nasıl engelleyeceğim?
Aşkım konuşmaz o kız. Merak etme. Zavallım aşık olmuş Can'a.
Ne saçmalıyorsun sen?
Siz erkekler ne kadar es geçiyorsunuz bazı detayları. Hiç fark etmedin değil mi? Can'a nasıl bakıyor, karşısında nasıl titriyor.
Senin hayatında polen var. Sanem'e bakmaz.
Abinden bahseden kim? Kız aşık diyorum. Şirkette birkaç gün daha sen istediğin için mi kalıyor sanıyorsun? Kalıyor çünkü gidemez. İstese de yapamaz. Can'ı görmeden duramaz. Ateşin etrafında dönüp duran pervaneler gibi. Çaresiz. Belki her şeyi açıklamak ister. Seni de kendini de ele verip rahatlamak. Ama yapamaz. Can'ın ondan nefret etmesini göze alamaz.
Nasıl eminsin bu kadar?
Çünkü bir kadın severse kaybetmeyi göze alamaz. Ne pahasına olursa olsun. Bırakma beni. Sana kendimi affettireceğim. Söz. Seni çok seviyorum Emre.
Beni sevseydin keşke ya. Ama sen kendinden başka kimseyi sevmezsin. Beni bir daha arama. Bitti.
Emre.